Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sararmış mutfak masamızı yeniliyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle bizim masamızın üstünde silikonla yapıştırılmış cam vardı. İlk olarak onu çıkartarak işe başladık. Silikonların kolay ayrılması için fön makinesiyle ısıtıp sonrasında bıçak yardımıyla camımızı ayırdık. Masamız muhtemelen çok güneş gördüğü için sarardı. Zaten iç kısımda kalan kısım ilk günkü gibi bembeyaz. Ahşap masamızı boyaya hazır hale getirmek için tortulu ve silikon olan yerleri ahşap zımparasıyla zımparalıyoruz. Eğer sizin boyayacağınız yüzeyde silikon veya leke gibi sorunlar yoksa zımpara yapmadan da boyayabilirsiniz. Zımpara sonrası yüzeyi toz kalmayacak şekilde temizliyoruz. Islak bez ile siliyorsanız mutlaka kurumasını bekleyiniz. Artık masamız boyama işlemine hazır. Kullanacağımız malzemeler iki adet sünger parmak rulo fırça, beyaz ahşap boyası ve son olarak su bazlı vernik. Biz bu ürünleri Koçtaş'tan aldık. Kalite olarak memnun kaldık. Ahşap boyamızı uygun bir kaba masamızın ilk kat boyasını atmak için yarısını boşaltıyoruz. Sonrasında masamızın boyama işlemine başlıyoruz. Kaptan boya alacağımız sırada rulo fırçamızı boyayı iyice emmesi için kabın içerisinde yuvarlayalım. Böylece boya akmasını ve zeminin eşit boyanmasını sağlamış oluruz. Şimdiden boyanmayan tarafla farkı görmeye başlıyoruz.
Aslında burada ince kestirme fırçası ile daha rahat boyama sağlayabilirsiniz. Ama sünger rulo başlığı da biraz uğraştırsa da dar yerleri sorunsuz boyadık. Boyamız yarım saat kuruduktan sonra ikinci katı da boyadık. Şimdi vernik için diğer rulo başlığımızı takıp vernik işlemine geçiyoruz. Saat geç olduğu için biz ertesi gün vernik işlemini uyguladık. Siz minimum iki saat boya kuruduktan ve iyice kendini çektikten sonra vernik işlemini uygulayabilirsiniz. Boya ile aynı mantıkta verniği boyayacağınız yüzeye uygulayabilirsiniz. Vernik boyanan yüzeyin daha uzun ömürlü olmasını ve verniğin türüne göre yüzeyin mat veya parlak olmasını sağlar. Vernik işlemimiz de tamamlandı. Masamızın son hali ilk gün aldığımız gibi. Sizin de yorumlarınızı beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.